Onlara baktıkça duyuyoruz türkülerin sözlerini, ezgilerin seslerini. Duyuyoruz geleceğe baktıkça bu ülkenin her bir rengini. Bugün sanata ve müziğe gönül veren nesiller yetişiyorsa, gür bir sesle çalabiliyorsa memleket türkülerini, hepsi senin sayende. Biz bu gururu 100 yıldır kalbimizde taşıyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı kutlu olsun.